Merhaba arkadaşlar. Daha önceden de yapmış olduğum bir sorgulama vardı. Bulutların su buharından oluşmadığına dair. Ee, şimdi güzel bir fırsat yakaladım. Ee, kamerayı çevirip sizlere bir şeyler göstermek istiyorum. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Evet, burası İstanbul Bostancı sahili tarafında bir yer. Suadiye ile Bostancı arasında. Ee, şimdi eğer denizlerden buharlaşan sular ile bulutlar oluşuyor olabilseydi, yılın her günü aynen şu şekilde puslu bir havayı denizin yüzeyinde görüyor olurduk. Hatta şöyle yapalım. Bakın şurada ada var. Ama adayı göremiyoruz neredeyse. Hayal meyal. Ben bile şu anda tam göremiyorum. Evet, bakın. Görüyor musunuz nasıl? Evet. Her taraf pus. Hatta bundan daha puslu da olması gerekiyordu. Neden? Çünkü hani denizden su buharlaşıyor ya. Bu da o suyun e, buhar olarak yükselirken yukarılara çıkıp bulut oluşturuyor <laughs> olması da var ya. Yani su molekülü nasıl formunu değiştirip buluta dönüşüyorsa, bir duman halini alıyorsa, o da çok enteresan. Bu su denizden buharlaşıp sürekli olarak yükseliyor olsaydı, olacak olan şey aynen şu gün gördüğümüz gibi her tarafın puslu olmasıydı. Yani denizlerin yüzeyi hep böyle olmak zorundaydı. Ve bu yükseldikçe yükseldikçe e, her tarafta eşit olarak bulut tabakaları oluştururdu. Her tarafta eşit. Ama şimdi bakın burada ne var? Böyle bir kütle burada var. Bir parça orada var. Bazen top halinde, bazen farklı farklı formlarda, şekillerde, farklı yüksekliklerde bulutlar görüyoruz. Hani bilimse bilim. Su buharlaşıyorsa her tarafta eşit buharlaşıyor demektir. Ve her taraftan eşit buharlaşan su eşit miktarda yükselmesi gerekiyor demektir. Bulutların katman katman e, hallerde olması gerekiyordu. Ama böyle bir gözlem yapılabiliyor mu? Yapılamıyor. Velev ki bugünkü hava puslu. Aha böyle de bir gözlem yapabildik. Peki yarın ne olacak? Peki dün neydi? Bütün yaz nedir? Ya hava daha sıcak olduğu dönemde buralar daha puslu olması gerekmiyor mu? Hani denizden buharlaşan suyla e, bu bulutlar oluşuyor ya. Biraz mantıklı düşünün arkadaşlar.
Şöyle bir canlandırın. Denizin yüzeyinden buharlaşan su bulutu oluşturuyor ise aynen böyle puslu bir ortam ve katman katman bulutlar olması gerekiyor. Ya işte enteresanlık burada. Enteresanlık burada. Gerçekten çok garip bir durum. Bilim sanki bir su molekülünü buharlaştığından yukarıda buluş, bulut oluşturmasına kadar takip etmiş gibi bir anlatım yapıyor. Ben niye dışarıya bakıyorum ki, kamerayı kendime çevireyim. Anlatabiliyor muyum? Bilim böyle bir şey yapmadı bugüne kadar. Yapamaz da. Bir de şu geyik de var. Bak geyik diyorum. Eksi yüklü bulutlarla artı yüklü bulutların çarpışmasıyla <laughs> şimşekler, yıldırımlar oluşuyormuş. Sanki çıkıp e, o bulutların artı yüklü mü eksi yüklü mü olduğunu e, ölçmüşler gibi konuşuyorlar. Burada da e, boş laf kalabalığı yaptıklarını görüyoruz. Tamamen tahmin yürütüyorlar. Bu bir fikir yürütmedir. Bunu ölçebilmiş değiller. Nasıl ki suyun buharlaşarak bulut oluşabi-, oluşturabildiğini ölçemedilerse, ellerinde hiçbir delil yok ise, tamamen tahmin yürütüyorlarsa, yıldırımların, şimşeklerin oluşumunda da tamamen tahmin yürütüyorlar. Hiçbir dayanağı yok bu işin. O yüzden yani biz sürekli olarak ne diyoruz? Aklınızı kullanın, kopyala yapıştır zihniyetten kurtulun. Evet, bundan kurtulmamız gerekiyor. Öyle kitaplarda okuduğumuz bütün bilgiler doğru değil. Bunu da anlamanın yolu o bilgiyi araştırmaktan geçiyor. Bizzat çıkıp araştırmadan önce onlar bu bilgiyi nasıl bildiler diye bir iki soru sorun. Bir bakacaksınız ki bilim adı altında bizlere tamamen hayal dünyalarında kurdukları fikirleri sunuyorlar. Karşılığında da bilim adamı sıfatıyla halkın cebinden toplanan paraların maaş olarak karınlarına girmesi sağlanıyor. Yani yattıkları yerden laf üreterek para alıyorlar. Ne güzel dünyaya. Birkaç fikir yürüteyim. Birkaç kafama esen garip şeyi anlatayım.
Bunun da adı bilim olsun ve cebim parayla dolsun. <laughs> Evet, benim nazarımda özellikle modern bilimle uğraşanlar birer asalaktır. Yan gelip yatmayı seven ve kendi kurdukları sistemde kendi kendilerini yücelterek sanki büyük bir adammış gibi davranarak, bir de kibir kasarak ben okudum, ben çözdüm diyerek maalesef insanların paralarını sömürüp yan gelip yatıyorlar. Evet, bunların bu iç yüzünü de çözmek gerçekten beni ve arkadaşlarımı çok mutlu ediyor. Olsun. Onların böylesi işe yaramaz, vasıfsız, gereksiz insan olduklarını hepiniz görebilirsiniz. Hepiniz. Yeter ki bizlere sundukları bilgileri inceleyelim, araştıralım, sorgulayalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.